Covid-19'la mücadele sürecinde çok etkilenen toplumumuzun kesimleri var. Başta işsizlik bizi çok yoran ve bunun sebep olduğu yoksulluk. Keza bu dönemde hele hele kayıt dışı ekonomide çalışan insanlarımızın yoksullukla mücadelesi şu anda belki de hanelerimizin en önemli konusu. Bu toplumsal streste iki bölümü özenle irdelemek isterim. Birisi ev kadınları, kadınların özellikle bu dönemde yoğun bir şekilde bu yoksulluk ve ekonomik stresi yaşamaları gerçekten önemli ve temas etmemiz gereken bir husus. Zira bir ev ekonomisini belki de en iyi yorumlayacak, en iyi anlayacak kişi kadın. Bu araştırmalarımızda da böyle. Bize yansıyan taleplerdeki kişilerin bize aktarımlarında da elde ettiğimiz veri böyle. Tabii bir başka boyutu da bu dönemde en fazla mağdur olan ve neredeyse dönem dönem ne yapacağını bilmeyen, hatta bu 1-1,5 yıllık sürecin insanların hayatında yarınlarda nelere sebep olacağı konusunda da belki de yorulduğumuz, yorulacağımız bir bölümü de eğitim hayatı. Çocuklarımız. Çocuklarımız tabii EBA sistemiyle eğitim alıyorlar. Bu konuda imkanı olan var, olmayan var. Türkiye'nin her noktasında internet erişimine ulaşmak gerçekten ne yazık ki mümkün olmadığını görüyoruz, biliyoruz. Ve burada tabii İstanbul bir büyük metropol. Elbette Türkiye'nin birçok yeri, kırsalı da çok mağdur. Metropollerin mağduriyet konusunda daha şanslı olabileceği düşünülebilir. Ama ne yazık ki şu anda hem yoksulluk verileri hem de İstanbul'umuzun özellikle belli mahallelerindeki insanların yaşadığı travmalar, işsizlik, yoksulluk, bu aynı zamanda çocuklarımıza ve gençlerimize de yansıyan sonuçlara ne yazık ki sebep oldu.
Bu yönüyle biz tabii bu sisteme mutlaka katkı sunmamız gerektiğinin bilincindeydik. Süreçleri arkadaşlarımızla uzun süredir analiz ediyoruz. Tabii bir yandan biz bu toplu alım ve gençlerimize, çocuklarımıza bu desteği, katkıyı sunma konusunda hazırlık yaparken yine boş durmadık. Bazı hem küçük alımlarla, bazı kampanyalarla ve bize destek olan vatandaşlarımızın katkılarıyla yine ihtiyaç duyulan belli noktalara tableti ulaştırmaya gayret ettik bu zaman diliminde. Tablet niye önemli? Tabii çocuklarımızın derslerini en sağlıklı bir şekilde teknik olarak izlemelerini, anlamalarını sağlamak adına. Çünkü bu televizyonla her zaman olamıyor. Yanı sıra duyuyoruz ki telefonlarının, ebeveynlerin telefonları üzerinden dersleri anlamaya çalışan çocuklarımız, gençlerimiz tabii kolay olan bir şey değil. Bu yönüyle yaptığımız araştırmalarda gördüğünüz tabletin alımında birkaç detay var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak en doğru tablet ne olmalı, hangisi olmalı diye arkadaşlarımız çok hassas bir çalışma yaptılar. Bu işin uzmanlarıyla görüştüler. Hem eğitimle ilgili uzmanlarıyla hem çocuklarla ilgili bu alanı iyi bilen insanlarımızla, çalışanlarımızla görüştüler ve bu ebattaki bir iPad'in doğru olacağını, çünkü 10 inçti değil mi? 10 inç diye tanımlanan ölçüyle tariflenen bu ebat çocukların derslerini en iyi şekilde anlayabileceği, en iyi şekilde gözlemleyebileceği bir boyut. Dolayısıyla bu ebata karar verdik ve bu ebat üzerinden iPad alımlarımızı yönlendirdi arkadaşlarım ve bu şekilde ihale süreçleri başlatıldı. Bu tabii başka boyutlarına da arkadaşlarım eğildiler. İstanbul'un ne yazık ki bazı konularda altyapısı henüz oluşmamış, tanımlanmamış, tamamlanmamış yerleri bile var. İki türlü erişimin sağlanması yerine, konumuna ve ihtiyaca göre daha etkili ve doğru bir iş olacağına karar verdiler. Onlardan birisi direkt Wi-Fi üzerinden bağlanma, bir diğeri de SIM kart ile bağlanma şeklinde Bir uygulamayı doğru buldular. Dolayısıyla iki çeşit tablet alındı. Bugün startını vereceğimiz, başlangıcını yapacağımız 40.000 tabletin aslında yarısı Wi-Fi sistemiyle, yarısı da SIM kart sistemiyle çalışacak tabletlerimiz şeklinde oluşturuldu. Tabii tabletler bu şekilde planlandıktan sonra ihaleleri yapıldı, ihale süreçleri olgunlaştı ve artık teslim aldık ve dağıtımına başlayacağız. Birebir dağıtımları yapılacak. Sosyal hizmetler birimimizin ekipleriyle beraber bu dağıtımlar yapılacak. Peki nasıl yapılacak? Evlerine gidilecek ya da belli noktalara tespit edilen aileler davet edilip birebir kendilerine emanet edilecek. Peki kimlere yapılacak? Tabii ki ihtiyacı olan ailelere, sosyal incelemesi net olarak yapılmış, tespiti yapılmış ailelere. Yani bu tespitler şu anda elimizde mevcut. Yani bundan sonra yapılacak bir tespitten bahsetmiyoruz. Burada arkadaşlarımın bütün konulara çok hassas eğilmelerini gerçekten önemli anlatıyorum, takdirle de karşılıyorum. Çok değerli. Bu aşamadan sonra bir başka boyutu da var. Çünkü farklı ailelerimiz var. Bazı ailelerimiz var, çok kalabalık çocukları var, aynı anda eğitim alan. Burada da hassas davrandılar. Bu talepleri oluştururken nasıl hassas davrandılar? Birincisi, çocuklarımızın eğer sayısı 3'e kadar ise o aileye tek bilgisayar verilmesi kararı verildi. Ama bazı ailelerimiz var ki 3'ten fazla, yani 4, 5 hatta 6 olabiliyor. Bunların da sayıları var. Çok sayıda çocuğu olan ailelerimize 2 tableti vermeyi karar verdiler. Çünkü 4-5 tane çocuğun aynı evde olduğu bir ortamda bir tabletle o kadar sürecin yönetilemeyeceğine dair de bir tespit yaparak 1700 ailemiz var. 1700 aileye 2 tablet verilecek. Tümüyle sosyal incelemesi yapılmış. Bu ailelerimiz belli, ihtiyaçları netleşmiş. Yani tabiri caizse önem sırasına göre belli bir sıralamayla adil, şeffaf, hak, hukuk tariflerini tümüyle kapsayan bir anlayışla hareket ederek bu ailelerin tespiti yapıldı. Diğer ailelerimize ise tek tablet şeklinde dağıtımlarımız yapılacak. Amacımız burada toplumda fırsat eşitliğini canlı tutabilmek, Biz Büyükşehir Belediyesi olarak elbette ki tümden bir eğitim sisteminin eksikliği var ise ya da bir ihtiyaç var ise çözme konusunda bir çözüm üretmeyle ilgili buna dönük bir bütçesi olan bir kurum değiliz. Ancak bizim de bu önemli eksiğin yaşandığı bir ortamda büyük bir katkı sunma konusunda tüm fedakarlıklarımızı yaptığımızı, kurum olarak İstanbullu hemşehrilerimizin yanında olduğumuzu ve olmaya da devam edeceğimizi özellikle belirtmek isterim. 40.000 tabletimizin dağıtımları bugün itibariyle başlıyor. Tabii bu bir süreç. Yaklaşık inşallah Mart sonu, Nisan başlarında tümüyle bu dağıtımı da bitirmiş olacağız. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bütün hassasiyetle bu süreci yönetmelerini ve özenle bu süreci yönetmelerini de alkışlıyorum. Bu tabii gücümüz oldukça vatandaşımızın hangi konuda eksiklik hissediyorsa, özellikle bu dönemde, yoksulluğun yoğun yaşandığı bu dönemde ve bir süre daha bunu süreceğini öngördüğümüz bir ortamda yanında olduğumuzda belirtmek isterim tekrar. Tabii bir şeyi daha sizinle paylaşmak isterim. Az önce söylediğim gibi bu alım sürecinden önce ama kısmi alımlarla, ama vatandaşlarımızın gönüllü bize getirdiği bir kısım envanterle, ama bazı kampanyalarla da vatandaşlarımızın yanında olduk. Bu da <coughs> şunun için bunu söylüyorum. Bu da bir çağrı olsun. Bu konuda da bağışlarınıza, katkılarınıza, durumu yerinde olan vatandaşlarımızın bu tür katkılarına ve desteklerine de kapımızın açık olduğunu, kurumsal olarak bize başvuruları yaptıklarında arkadaşlarımın gerekli işlemleri yaparak bunları teslim alıp endişeniz, zerre bir endişeniz olmasın ki hak eden <coughs> ve ihtiyacı olan öğrencilerimize bunu uğraştıracağımızdan en ufak bir şüpheniz olmasın. Hayırlı olsun. Umarım bu zor günleri hep beraber büyük bir dayanışmayla, büyük bir özveriyle, büyük bir şeffaflıkla, doğru bir sistemle, en doğru bir biçimde hep beraber atlatırız diye de umut ediyorum. Tekrar hayırlısı olsun diyelim. Evet, <coughs> ilk paketlemeyi de ben yapayım. Bu arada bir su bile vermediniz bana Yavuz Bey. Heh.
Kesmek istemedim.
He?
Evet başkanım.
Evet.
Onu.
Bu herhalde içeri oluyor, değil mi?
Evet, içinden düğümleyelim.
Tabii tabii alacağız. Tabii kılıfı da var. Yani koruyucu kılıfı da var. Allah. Ama. Kılıfını içine koyuyoruz. Bir de sadece içine başarı dileyen mektubumuzu koyuyoruz. Hepsi o kadar. Zihin açıklığı diliyorum. Allah zihin açıklığı versin bütün çocuklarımıza ve gençlerimize. Evet. Bunlar bizim emekçi arkadaşlarımız.